Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Kur'anu tedebburun ve amelun adlı tefsirimize devam ediyoruz. Güzel bir tefsir. El vukufatut tedebburiye ya da el vakafatut tedebburiye diye başlıyor. Birincisi diyor ki iqterabe linnâsi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridun. Bismillahirrahmanirrahim. İqterabe yaklaştı, linnâsi insanlar için, hisabuhum onların hesabı yaklaştı. Ve hum onlar fi gafletin bir gaflet içerisinde, mu'ridune yüz çeviricidirler. Yani onlar yüz çevirici, gaflet içerisinde yüz çevirici oldukları halde insanların hesabı yaklaştı. Es-sual, sual, soru, ondan sonra yukarıda cevabını verecek. Limaza, niçin, yüzekkiruna bize hatırlatıyor. Kim? Allahu Teala, yüce olan Allahu Teala bize hatırlatıyor. Neyi? Bi'iktirabis saati, kıyamet saatinin yakınlaştığını bize niçin haber veriyor? Bize niye hatırlatıyor bunu? Ve ma eseru zâlike alel mu'mini. Bu hatırlatmanın mümin üzerindeki eseri, tesiri nedir? El cevap. Cevap dedi ki şu işte burada. Ve men kim alime bilirse neyi? İktirabes saati. Kıyamet saatinin yaklaştığını bilirse kasura emelu, kasura emeluhu. Onun emeli kısa olur. Çok böyle uzun emelli olmaz. Hiç ölmeyecekmiş gibi davranmaz. Ve tabet nefsuhu. Onun nefsi temiz olur. Temizlenir. Ne ile? Bir tövbeti. Tövbe ile nefsi temizlenir. Nefsini tövbe ile temizlemiş olur. Ya sürekli tövbe eder. Çünkü vaktinin kısa olduğunu bilir. Kıyamet saatinin yakın olduğunu bilir. Velem yerken ile dünya. Rakene ila dünyaya da meyletmez. Fekeenne sanki ma kâne olan lem yekün olmadı izâ zehebe gittiği zaman, yok olduğu zaman. Yani elinde diyelim bir mal var, olan bir mal var. Diyelim bu mal bir anda telef oldu, elinden çıkıp gitti. Sanki hiç yokmuş gibi davranır. Üzerine düşüp de böyle peşinden ağlamaz, feryat etmez. Bu kadar çok ona tesirde bulunmaz. Varlığıyla yokluğu bir olmuş olur diyor. Ve küllü atin her gelen, bu atin aslında atiyun idi. Atiyin muzaf ileyh burada. Ama ya harfin illetli olduğu için o da hasfedildi. Ve küllü atin ve her gelen, her gelecek olan nedir? Garibun yakındır. Yani gelecek olan her şey yakındır. Mesafesi ne kadar uzak olmuş olsa da. Vel mevtu ölüm la mahalete hiç şüphesiz atin, atiyun gelecektir. Burada ilal işlemi var. Gelicidir. Ve mevtu külli insanin her insanın ölümü nedir? Kıyamu saatihi onun saatinin, kıyamet saatinin kopmasıdır. Saatinin gelmesidir. Yani ölen adamın kıyameti kopmuştur.
Bir küçük kıyamet var, bir de büyük kıyamet var. Küçük kıyamet kişinin ölümüyle oluyor, büyük kıyamette kainatın yok olmasıyla. Vel kıyametu kıyamet eydan aynen garibetun yakındır. Bir neye nispetle? Bil izafeti ila ma meza minez zamani. Geçen zamana nispetle kıyamet çok yakındır. Çünkü geçen zaman daha fazla, kıyametin kopmasına kalan vakit daha azdır. Geçen zaman daha fazladır. Buna nispetle diyor kıyamet yakındır. Fema bakiye mined dünya, dünyadan geriye kalan, yani dünyadaki dünyanın ömründen geriye kalan zaman ekallu daha azdır mimma meza, geçenden daha azdır. Yani dünya artık yaşlandı. Geçen zaman çok fazla, dünyanın yok olmasına çok az kaldı diyor. Nereden anlıyoruz? Çünkü niye göre kıyamet yakın diyoruz? Çünkü geçen zamana göre baktığımız zaman geçen zaman daha fazla, az bir süre kalmış. Kalan süre az. Kalan süre az olduğu için yakın diyoruz. El-Kurtubi. Kurtubi bu tefsiri yapmış. Kurtubi'den bu tefsiri almış. Evet, sualın cevabı bu. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim bizlere son nefeste iman nasip eylesin. Kişi şunu bilecek. Kendi kıyameti ölümüyle birlikte başlıyor. Onun için bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip birisi diyor ki ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber Efendimiz de diyor ki kıyamete ne hazırladın? Niçin soruyorsun? Ona hazırlıklı mısın diye soruyor. O da ya Resulallah pek bir şey yapamadım diyor ama seni çok seviyorum diyor. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki kişi sevdiğiyle beraberdir. Rabbim bizleri Peygamber Efendimizle, sahabesiyle, peygamberlerle beraber haşreylesin.